Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yaren, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle haftalık kombin çekeceğiz. 5 kombin göstereceğim. Onlardan ilkiyle başlıyorum. Üstünde böyle püsküllü bir kazak var. Krem rengi. Altıma giydiğim pantolon da hemen size şöyle aşağı indireyim. Ona bir benzer tonlarda bir krem rengi bir pantolon var. Bu aslında biraz daha açık renk kalıyor. Bu uzun bir model. Ben bunu içeriye doğru kıvırdım. Şöyle püsküllerini aşağıya doğru sarkıttım. Daha hareketli ve daha güzel duruyor. İstiyorsanız omuzunu düşürüp istiyorsanız da normal bir şekilde kullanılabilen bir model. Bu ürünü Shein'den aldım. Şu pantolonu satenden almıştım. Şimdi onun altına giyeceğim çizmeyi göstereyim. Çizmeler böyle duruyor. Uzun bir çizme, fermuarsız. Hiçbir şekilde fermuarı yok. Biraz giyip ve çıkartırken sorun yaratıyor aslında. Şöyle daha iyi görün diye indirdim. Üzerine kabın olarak da şöyle bir peluşum var. Şöyle bunu geçireyim. Beyaz botlarla güzel görünsün. Çanta olarak da şöyle bir çantam var. Saçlarımı toplu bir şekilde kullandım. Çünkü zaten hareketli bir parça üzerimdeki. O yüzden saçlarımı topladım. Şimdi ikinci kombine geçelim. Evet, ikinci kombine geldim. Şöyle üzerimde mavi bir kazak var. Bu Zara model. Ben bunu Bade Butik'ten aldım. Çizmeleri giydim ama ondan önce böyle bol duruyor mesela. Ben bol durmalarını pek sevmiyorum. O yüzden kemerle kombinleyeceğim. Hemen şöyle bir kemer var. Altın detaylı. Onu hemen geçireceğim şimdi üzerime. Kemerle böyle durdu. Üzerimdeki tayt mat bir tayt. Üzerime giydiğim tunik hem kapatıyor. Uzun duruyor. Çizmelerime gelelim. Alışveriş videosunda gösterdiğim çizmeleri giydim. Şöyle kroka desenli, görebiliyor musunuz? Onun içinde şöyle bir çantam var.
Bu videoda hiç görünemiyorum. Çok zormuş kombin videosu çekmek. Şu an beni görüyorsunuz. Şöyle bir kabanım var kısa. Onu da böyle üzerine atıp yine kombinleyebilirsiniz. Bir kaban nasıl değiştiriyor kombini ya, harika. Gerçekten böyle kısa geliyor benimki böyle arkadan. Hoş duruyor. Ya böyle elime çantamı da atıp tam böyle bir kış kombini. Hem rahat hem şık. Ya böyle istiyorsanız önünü de kapatabiliriz. Bunu da giyip gösterelim. Ben genellikle bu kış moda olan şu baget şapkaları da kullanıyorum. Şu an saçım toplu olduğu için kötü durdu. <laughs> Ay, o kadar sıcak ki odam 30 derece ve ben kalın kalın giyiniyorum. Gerçekten bugün bir 2 kilo vereceğim galiba. Üçüncü kombinde giyip geliyorum. Şöyle yine altındaki deri pantolonu hiç değiştirmeden şöyle bir gömlek giydim. Bu sene moda olan kareli gömleklerden. İstiyorsanız şöyle bir kemer almıştım ben alışveriş videosunda, onu göstermiştim. Yine şöyle beline bir kemerle sıkılaştırabilirsiniz. Yine böyle kapatan bir model. Aynı şekilde şapkayı takabilirsiniz. Şapka o kadar değiştiriyor ki böyle giydiğiniz kıyafetleri. Ben böyle baget şapkaları çok seviyorum. Bana normalde o kasketli şapkalar falan yakışmaz. Ama bunlar çok güzel duruyor. Bunları çok beğeniyorum. Bu sefer kabanı göstereyim. Ondan sonra zaten botlarım aynı. Hatta böyle onları göstermeme gerek var mı? Yine kroka desenli. İkinci kombinde giydiklerimin aynısına devam ediyorum. Altındaki tayt da aynı. Şöyle bir kabanım var. Böyle yine arkası kareli. Bu uzun ama diğeri siyah kısaydı. Bunu hatta şu an ilk kez deniyorum. Daha yeni geldi bu da. Tam şey değil mi ya? Dedektifler gibi. <laughs> Kaban, şapka. Şöyle bir çanta takarım ona da. Böyle de görün.
Şimdi diğer kombini de giyip geliyorum. Evet, dördüncü kombini de yaptım. Yine alışveriş videomda gösterdiğim hırka. O gösterdiğim çeşitli body ve vişne çürüğü pantolonla kombinledim bunu. Ayakkabı olarak şunları giyeceğim şimdi. Şöyle bunları da giydim. Dediğim gibi pantolon gerçekten çok zayıf gösteriyor. Çanta olarak şöyle bir bordo çantam var. Onunla beraber kombinliyorum. Kabanı da geçirelim. Yine bordo bir şapka var, onu taktım. Hırka kalın olduğu için kaban kışın üşütmüyor. O yüzden bunu ancak kalın hırkalarla veya kazaklarla giymeyi tercih ediyorum ben. Şu an kolu yukarıya çıkmış. Onu indirdim. Bu da böyle bir kombin oldu. Çantayı da ben yan takıyorum. Şimdi son kombinimizde görüşmek üzere. Son kombindeyiz. Böyle yine kemer taktım ben. Uzun bir body. Bunu kıvırdım. Böyle açık renk bir kot pantolonla kombinledim ben. Birazdan ayağımıza ayakkabılarımızı giyeceğiz. Ayakkabı olarak da yine videoda gösterdiğim Bambi'den aldığım buralarında parlak desenli olan botumuzu giyeceğiz. Ne istiyorsanız şapkayla kombinleyebilirsiniz. Olarak da bunu kullanacağım. Ben şöyle yarıdan topladım saçımı. Kısa kabanımı giyiyorum. Ben bu kabağına bir değişiklik yapacağım. Şu ceketi üst kısma veriyorum. Yine buradan bağlayacağım bunu. Böyle çıkardım ki kot pantolonla devamını sürdürsün diye. Ayakkabıları giyince de böyle duruyor. Evet, size 5 gün farklı giyebileceğiniz kombinler gösterdim. Beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.